Başkan bomba olacak bu bomba.
Aman. Aman dedem. Bomba momba olmasın artık. Bomba filan Allah belasını versin bizden uzak olsun ya.
E tamam işte büyük heyecan yaratacak öyle diyelim.
Ha olur. Büyük heyecan olur. Söyle taş kafam.
Dedem. Müjdemi isterim.
Hayırdır la, kilo mu verdi?
Yok oğlum yok. Oğlum Sadrettin uyandı lan, gözümüz aydın.
Ne? Vallahi hadi.
Vallahi lan.
Yemin et.
Oğlum yemin ederim lan.
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Oğlum sen mal mısın ya? Böyle bir şey şakası olur mu?
Taş kafa. Oğlum var ya, senin var ya bana o müjdeyi veren ağzının üstündeki bıyıklara ben argan yağı süreydim yala. Ben senin o göbeğini yerim. Var ya oğlum bak ben sana o var ya o pamuğu bulmayan Zülfikar'ın gelmişini geç. Çok güzel haber ya vallahi. İyi hadi tamam geliyorum ben.
İyi tamam o zaman sen gelme. Akşama gel.
Oğlum bir insan nefesini kursağında bırakma la.
Lan oğlum. Göstermiyorlar zaten. Sen akşama gel, beraber odaya çıktığında gireriz.
Aman iyi tamam be tamam. Ama dakika dakika saniye saniye rapor istiyorum ona göre ha.
Olur paşam. Baş üstüne paşam. Sen gel ben bir de sana... Tövbe estağfurullah. Neyse tamam ben haber ederim sana hadi.
Sado uyanmış.
<laughs>